Arkadaşlar merhaba. Ben doktor öğretim üyesi Batu Duru. İletişim Fakültesi öğretim üyelerinden biriyim ve Dijital Oyun Tasarım Bölümü Bölüm Başkanı. Sevgili arkadaşlar, bizler Hasan Kalyoncu Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak Türkiye'nin en iyi 5 iletişim fakültesinden biriyiz. Ve bu fakültenin en genç üyesi olan Dijital Oyun Tasarımı bölümü ise her geçen gün gelişen ve bu senede 3. sınıfa geçecek öğrencilerimiz olan ve siz yeni öğrencilerimizle birlikte artık 3. kuşak öğrencilerle bir arada olacak olan bölümümüz. Çok genciz ama bir o kadar da tecrübeliyiz. Öncelikle sevgili arkadaşlar, sayısal bir bölüm olmasına rağmen İletişim Fakültesi'nin açılmasının en büyük nedeni İletişim Fakültesi'nin sinematik evren konusunda, iletişim alanındaki ve dijital görüntü üretimi alanındaki devasa tecrübesini bizim bölümün teknik altyapısıyla birleştirme isteği. Sevgili arkadaşlar, belki araştırdınız, belki hiçbir şey bilmiyorsunuz ama dijital oyun tasarımı, dijital dünyanın en ama en heyecanlı alanlarından biri. Bizler her şeyi oyunlaştırmayı, simülatif hale getirmeyi ve bunları bir tasarım alanında en iyi şekilde deneyimlenecek hale dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Arkadaşlar, ben çok uzun anlatmayayım. Bu bir macera. Maceralar anlatılmaz. Maceralara katılınır. Hadi siz de dijital oyun tasarımı yoldaşlığına hoş geldiniz.